Malatya'nın kanayan yarası olan, 20 yılı aşkın zamandır adından söz ettiren ama çalışmaların bir türlü tamamlanmadığı, verilen sözlerin tutulmadığı Kuzey Çevre Yolu'ndayız. Toplam 53,5 kilometre olarak planlanan ve 2023 yılı sonunda tamamlanacağı söylenmesine karşın ancak 32 kilometrelik bölümü tamamlanan, geçtiğimiz günlerde de önceki müteahhidin işi bırakması nedeniyle müteahhidinin değiştiği, çalışmalara 2024 Ocak ayından itibaren kaldığı yerden devam edeceği açıklanan Kuzey Çevre Yolu her seçim döneminde olduğu gibi yine gündemde. Onlarca söz verilmesine karşın Kuzey Çevre Yolu hala Malatya'nın kanayan yarası. 2017 yılında Kuzey Çevre Yolu'nun temel atma töreni esnasında dönemin Ulaştırma Bakanı yetkilileri kürsüye çağırarak çalışmaların 2019 yılında bitirileceğine dair söz almıştı. O tarihin üzerinden yaklaşık 7 yıl geçti ve Kuzey Çevre Yolu maalesef ki hala tamamlanmadı. 20 yılı aşkın zamandır adından söz ettiren Kuzey Çevre Yolu hala tamamlanmadı. Çalışmalar tamamlanmadığı halde yolun ne kadar tahrip olduğunu görüyorsunuz. Resmi gazetede ulaştırma yatırımlarına ilişkin 2024 yılı ödeneklerine yer verildi. Malatya'nın en büyük beklentisi olan trafiği rahatlatacağı beklenen Kuzey Çevre Yolu ile ilgili 10 bin lira ödenek ayrılması komik bulunduğu gibi bu yolun daha uzun yıllar bitirilmeyeceğini ortaya koydu. Her seçim döneminde seçim malzemesi olarak kullanılan ve bitirilmesi vaadi verilen Kuzey Çevre Yolu başka bahara kaldı. 53,5 kilometrelik Kuzey Çevre Yolu'nun şu ana kadar sadece 32 kilometresi tamamlandı. Geçtiğimiz günlerde AK Parti milletvekilleri Kuzey Çevre Yolu'nun Ocak itibariyle çalışmalarda hızla ilerleneceğini açıklamıştı. Şubat ayına yaklaştığımız halde yol boyunca herhangi bir çalışmaya rastlamadık. Kamuoyu Kuzey Çevre Yolu'nun ne zaman tamamlanacağını, verilen sözlerin ne zaman tutulacağını merak ediyor.